Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalına hoş geldiniz. Söz Gümüş İse. Evet, telefonumuz çaldı.
Aa, hemen sessiz alıyoruz bunu da.
Tamam.
Evet, herkes hoş geldi efendim Söz Gümüş İse'nin YouTube kanalına. Bugün böyle merak edilen bazı konular var. Onları üzerinden böyle bir sohbet gibi konuşalım dedik. Çok böyle bir şeyler aktarmak yerine biraz sanki yorumlara cevaben gibi olsun istedik. Ve en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de bu durugörüyle ilgili tabii. Şimdi Serkan ne yapıyor? Atıp tutuyor. Diyor ki işte üç Eylül'de diyor Biden komaya girecek diyor. Gazetelerde bunları görüyorum diyor. Sonra ne diyor? Son videolardan örnek verirsek eğer. Putin diyor iki hamlesi daha var. Bu birincisiydi diyor. Deprem etkisi yaratacak hamleler bunlar diyor. Ondan sonra ne bileyim daha siyasiyle ilgili olmayan işte Murat Aslan'ın evine gidiyorum diyor. Orada bir beyaz gömlekle boşanmak üzerine bir adam görüyorum diyor. İşte daha öncekilerden var ve bunlar yani epey bir eşleşen olaylar da önümüze çıktı. Yani kehanet dersek gerçekleşen kehanetler oldu. Şimdi sen sana mesela diyorum ki Amerika'da bir gündemi göster, işte ne olacak ne bitecek dedim yani sen de Biden dedin. O anda ben sana bunu deyince böyle bir film mi beliriyor? Ne oluyor yani?
Evet, yani ben o anda bir film belirliyor. Benim böyle bir ekran gibi oluyor. Böyle bir olayları gözümün önüne geliyor. Ben de onları yorumluyorum.
Yani Biden mı karşına geliyor veya onun komaya gireceği yani bize anlat.
Mesela haberler geliyor genelde. Genelde haberler geliyor. Hani böyle e, sen mesela Amerika ile ilgili bir şey sorduğun zaman ben o gün Amerika'da mesela bir gündem haberin olduğunu görüyorum. Tıpkı o depremde hani dedim ya haberlere konu olacağız diye. Büyük hani şoklar olacak.
Ha ha arda arda şoklar olacak diyor.
İşte bu da öyle. Hani o deprem öncesini söylediğim gibi bu, burada da bu geliyor bana. Sen sorunca bende bir kanal açılıyor. Ya ben so- ben gelen soruya göre açılıyorum. Mesela insanlar da bana e, sorduğu zaman kendi hakkında ya da birisi hakkında bir şey sorduğu zaman ben o an bir anda bir e, kanal açılıyor ve yüzüne baktığım zaman o insanın la ilgili bana bilgiler geliyor. Onun kendi fikirleriyle ilgili de düşünceler, onun ruhuna girebiliyorum aslında. Onun e, nasıl anlatayım böyle aynı ruh oluyor. Sanki ben onun bedeninin içindeymişim gibi. Bu sefer onun görülerini, onun düşüncelerini, onun ruhunu hissedebildiğim için de diyorum ki sen şu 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 şunu yapacak, böyle olacak diye.
Ha bir okuma söz konusu. Hem onun içine giriyorsun ama onun unuttuğu mesela e, travmatik olayları da hani karşı taraf unutmuş.
Evet.
Ona da sen hatırlatıyorsun. Bak sen yedi yaşında böyle bir olay yaşadın. O da ilk başta inkar ediyor. Hani hatırlamıyor. Ama ertesi gün veya birkaç zaman sonra diyor ki aha ben bunu hatırladım. Benim evet dediğin gibi olay başından geçti diyor.
Hani aslında onun ruhuna, bilincine girmek artı bir de unuttuklarını, hafızaların en belki böyle bölümlerine de girmek. Ama gelecekle de ilgili bir şeyler yapıyorsun mesela.
Evet. Yani o o an açılan bir şey oluyor. Bunun bir dili yok ya da bunun bir anlatım sistemi yok. Sadece yaşan, yaşanıyor böyle bir şey. Ben de çok kurcalamıyorum hani niye bunu yaşıyorum diye. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Bir insan benim karşıma çıkıyor. Onunla ilgili bir e, çalışma yapılması gerekiyor. Ben de yapıyorum bu kadar. Yani öyle çok incelemiyorum ama ben de soru ve e, yüz görülünce ben o insanın ilginç bir şekilde böyle sanki hani kalbinden içeri giriyorum gibi. Onun ruhuna ve bedenine bürünüyorum gibi. Bu sefer onun da işte e, geçmiş aynı zamanda işte ülkelere de girebiliyorum. Hani e, düşündüğüm zaman mesela kafamda düşündüğüm zaman bana bir anda e, şey geliyor. Ama böyle durduk yere burada oturduğum zaman gelmiyor. Yani ben hani Amerika'da bir şey olacak mı diye düşünmüyorum. Ama bana bir soru geldiği zaman e, bir anda açılıyor. Yani ben soru soru cevap şeklinde oluyor. Mesela hani diyeceksiniz ki mesela Putin'le ilgili ben Putin'de resmine baktığım zaman onun e, görüyorum onun yapacağı hamleleri. Bir anda onun gözlerine baktığım zaman Putin'in ruhunu hissedebiliyorum. Diyorum ki ha bu adam şöyle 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 yapacak. Yani bana bilgiler geliyor. Ee, şu an sadece mesela Putin'le alakalı büyük şoklar olduğunu görüyorum. Mesela birincisini yaptı ama daha böyle insanları şaşırtacak büyük hamleler yapacak.
Peki onun ne olduğu bilgisi geliyor mu yoksa sadece öyle bir sansasyon?
Sadece mesela şok haber, şok haber.
Ha, şok haber.
Yani Putin'in yapmış olduğu insanları mesela bir sabah uyandığında yani Putin'den dolayı e, böyle büyük yani aa şaşıracağımız tıpkı o depremlerde hani nasıl şaşırdık ya, ben o yüzden Putin depremi diyorum. Yani e, illaki bu depremler gerçek sarsıntılar değil. Bu gelen şok haberler de deprem etkisi yaratıyor ya. Ama şu an dünya gündemi dünya gündemi böyle Putin'in üzerine doğru bir akış yapıyor. Ben mesela dünyayı düşündüğüm zaman, yani şu an dünyayla alakalı düşündüğüm zaman e, hep Putin'e görüyorum.
Hmm.
Gözlerimin önüne hep Putin geliyor ve ne yap evet ne yapabilir diye düşündüğüm zaman da böyle sanki sürpriz, yani anlatabiliyor muyum?
Tam baş karakter o olacak.
Böyle şok etkisi yaratan bir şey. Bir anda yani cesaret gösterdiği ve kimsenin de mana veremeyeceği büyük bir eylem ama bu kendi sonunu da getirebilir. Yani o kadar büyük bir şey. Yani depremdeyken, Putin'in depremdeyken Putin kendiyle alakalı şu an e, bir deprem yaratıyor.
Anladım. E,
Yani insanlar hani merak ediyorlar çünkü ne yapabilir, ne olur, ne olur diye. E, böyle ben hani o Bir resim görünce onunla alakalı bana görüler geliyor. Şu an mesela hep Putin'le alakalı geliyor.
Evet ama önümüzdeki gündemlerde Putin o zaman epey bir iş yapacak eğer bu görüler gerçekleşirse gibi diyebiliriz. Şeyi soruyorlar bir de mesela, hani olaylar, sonuçlarla ilgili diyor ki bu sene e, kim şampiyon olacak ligde? Yani bu tarz mesela bunu bir şeyin içine girip bunu görebiliyor musun?
Evet, yani ben golların dakikalarını bile söyledim oluyor ama iddialara girmiyoruz biliyorsun Korhan Bey.
Yok, o konuda <laughs> sınırlandırıldık.
Yani birkaç defa e, yaptık, denedik de ama yani öyle şeylerle ya bu bu ilahi sistemin vermiş olduğu bir güç, bu ilahi sistemin verdiği enerjiyi böyle hani e, şeyde kullanamazsın. Böyle bu bu konularda izin,
Sayısal lotolar veya işte değil mi şey gibi piyangolar.
evet soruyorlar bize işte o zaman sayısal
Çok var çünkü aşağıda yazan da hani ilahi sistemin evet enerjisine uygun değil. O yüzden yapılmıyor. Hani bir şey içinden gelmez ve yapmazsın ya sanki, değil mi? Hani o
izin veremiyor ama bana gösterildi mesela bir kez hani sayısal loto rüyamda sonucunu da gördüm. Yani altı da tuttu. Ama dediğim gibi hani bu sana böyle bu konuları maddeye şeye çeviremiyorsun. Yani bu durum iyi değil. Yani o konuda mesela insanlar soruyor ama bu konulara gibi biz daha çok şifa, insanların ruhunda kalmış yarım eksik bir şeyleri insanlara tamamlatma, bir de biraz da insanlara uyarı yapabilme.
yol haritası çizme diyorum ben mesela, değil mi?
Evet.
Ona, ona bir ışık tutma gibi bir işe yarıyor. Epey bir fonksiyonel gerçekten. Bence o yüzden bu tarz ilim sahipleri aramızdalar. Hani kimileri ona ulaşmak için böyle bir dağın yamacındaki köye gidiyor, orada bilmem ne efendi var ya da işte hoca var, onunla gidip muhatap oluyor, ondan böyle bir şeyler tavsiye alıyor ya da sokaktan birisi sizi çat diye çeviriyor. Sen diyor daha kendinle barışmayacak mısın diye bir cümle duyuyorsun bir anda ki bu başa gelmiş bir şey. Ee, yani bir anda böyle hayatınıza yön verecek cümleler ve insanlar ve olaylarla karşılaşabiliyoruz aslında. Allah sürekli bir elini üzerimizde tutuyor gerçekten.
Evet, yani biz de biraz dilimiz yanlış olsa da ya da burada insanlara tam aktaramasak da biz de burada insanlara yardımcı olmak istiyoruz. Yani o yüzden mesela valiz hazırlan diyoruz ama insanlar onu halen mesela tatile gideceğiz ya da deprem olacak da biz ülkeyi nereye gideceğiz gibi algılıyorlar. Aslında öyle değil.
<clears throat> Yani ahiret yolcusuyuz sonuçta. Tabii bu inancı olanlar için anca muhatap alınacak bir cümle de onun valizleri. Derken bir tane fotoğraf buldum. Serkan'ın bunu tanıdığını düşünmüyorum. Size aşağıda yani yanda göstereceğim fotoğrafı. Çünkü ilgisi yok ama gene de <laughs> göstereyim. Şimdi bu kişi hakkında böyle bu ne yapar, ne eder, yani ne söyler, bir şey midir, nedir?
Valla böyle baktığım zaman bu adam büyük bir böyle e, iş adamı. Yani bir e, bayağı zengin bir aurası var.
Nereden?
Aşırı zengin ve çok titiz, cimri biri.
Ay, <laughs>
Aynı zamanda çok uyanık, kurnaz, e, çok zeki, böyle insanları yönlendirebilecek sinsi bir adam.
Vay be. <laughs> Amerika'yı kutluyoruz arkadaşlar. Çok doğru bir karar vermiş. E, Fed'in başına kimi koyacağıyla ilgili. Bu Fed Merkez Bankalarının başkanı böyle. Tam dediğin gibi parayla, bütün işi para zaten.
Evet, yani evet onu
Deli gibi zengindi ve cimri olmak zorunda, hani banka başkanısın ya. Ve sinsi, çünkü bütün stratejileri o belirliyor. İlk defa görüyorsun değil mi bu adamı?
evet yani ilk defa.
Tahmin ediyorum. <laughs> Çünkü valla güzel, bravo.
<laughs>
Ee, peki mesela bu önümüzdeki dönem böyle çok saçma sapan kararlar verecek gibi, ha?
Yo, bu adam yani saçma sapan bir karar vermez.
Sıkı arkadaşlar, Fed politikaları biraz kemerleri sıkıyor <laughs> anladığımız kadarıyla.
E, bu bu çok şey sert böyle e, şey bir adam. Düzgün bir kararın da böyle arkasında olan azimli biri ve çok başarılı olur yani.
E tamam, ara sıra böyle e, gündemimizi, dünyamızı ilgilendiren kişilerin fotoğrafları olursa yorumlara yazın, şunu da göster, bunu da göster diye. Bakalım geleceğimizin ne beklediği, bizle neler yaşayacağımızı belki böyle birazcık öngörebiliriz.
Evet, sorun kullanın aslında. Yani sistem, ben Korhan'a da bazen diyorum. Korhan diyorum hani bana soruyor e, ne konuşalım diye. Diyorum Korhan sen sor ben cevap vereyim. Sonuçta bana bilgi şu an sorulduğunda akıyor diyorum. Ama Korhan daha beni çözemedi. O yüzden tam bilgileri size yansıtamıyor burada. Hani bana sorsa ben pat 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 bir anda, çünkü kapı açılıyor bana. O deprem videosunda hatırlıyor musun? Beni gaza getirdin. Böyle şey.
E tamam, şey yapalım. E, sorularınız varsa bununla ilgili bir tane aşağı soruları yazın, ben alayım o soruları sorayım.
Ha, o olabilir. Mesela hani bilgiyi, çünkü ben böyle oturduğum zaman hani ben bir şey düşüneyim olmuyor bende. Hani böyle ne olur diye. Bazen rüyalarıma geliyor tabii görürler. Hani mesela uzaylıların geleceğini ya da o şeyleri ben görüyorum rüyamda. Bana o bilgiler veriliyor. Ama insanlara biz ne kadar burada aktarabiliyoruz onu daha bir eksikliğimiz var sanki.
E, aynen.
Yani size tam geçiremiyoruz. Çünkü gelen yorumlarda anladığım kadarıyla yani bizim burada oluş amacımızı biz de tam yansıtamıyoruz ama ileride demek ki daha mantıklı bir şekilde açıklayacağız galiba insanlara. Burada bir şey var yani, bir haber var yani, burada bir durum var size yansıtmamız gereken, belki biz de tam o aktarımı yapamıyoruz.
Şey söyle- söylüyorlar mesela, hani bir şey var, bir bilgi var ama niye bunu saklıyor veya gizli gizli gizliyorsun diyor. Böyle Ucundan ucundan kelimelerle niye anlatıyorsunuz diyor mesela.
E çünkü insanlar bunu şey yapamıyor. Yani e, burada insanlara geçiş yapamıyorsun. Hani onu, onu tam anlatamıyorsun insanlara. Mesela ben şu an diyorum ki Putin büyük işler yapacak değil mi yani? Mesela Putin'in diyorlar ki Putin'in ne alakası var Türkiye ile diyorlar. Tamam mı? Şimdi e, Rusya'nın büyük bir şeyin içerisine girdiği düşündüğün zaman yani Türkiye bunda etkilenmez mi?
Ha, büyük işler diyorsun, mesela kamiller diyorsun, onları merak ediyor. Nasıl bir önlem alma, yani şimdi adam bir yere bomba mı atacak diyor.
Bunun önlemi yok. Bak şunu ben ya ben önlem almaları için söylemiyorum. Ben dünyadan vazgeçmeleri için söylüyorum. Şimdi bunlar insanlar hala daha ekonomik, ev, para, hırs peşindeler ya. Diyorum ki yani deprem olmasına gerek yok. Hani İstanbul'un ya da oranın buranın yedi noktasıyla sallanıp ölmene gerek yok diyorum. Yani öyle bir şey olur ki diyorum. Putin bile sana Rusya'da bir savaş çıkarır. Yani sana füze atacağı demiyorum.
Hı.
Ama o dünyayı bir karıştırır. Sen de NATO ülkesisin. Ben NATO askerlerinin Türkiye'ye geldiğini, hani Rusya'ya bir füze uçak gönderdiğini düşünsen Rusya kimi muhatap alacak? Sen alacak yani. En, en basit bir şeyi söylemek istiyorum. Yani ülke dünya şeyinde de, yani dünya diken üzerinde. Ben de diyorum ki siz dünya bu kadar diken üzerindeyken nasıl hani böyle ikinci, üçüncü evleri, arabaları alıp ya da çocuğunuz şu an yedi yaşında onun elli yaşındaki geleceğini nasıl düşünüyorsunuz diyorum. Yani aslında amacımız bu. Onlar düşünmeyin diyorum. Yani
Yok, o şöyle bir şey düşün. O burada çok zenginler belki binde birini kaplıyor. Binde dokuz yüz doksan dokuzu işte üçüncü ev değil de kirasını nasıl vereceğiyle ilgili bir problem var. Şimdi onlara da dersen ki siz ahireti düşünün, maddiyatı kesin, hani kiranızı ödemeyin. Yani nasıl bir mesaj alalım? Zenginlere diyorsun ki üçüncü, dördüncü evi almayın. Beşinci arabayı almayın. Çocuğunuzu kolejlerde okutmayın. Onun yerine şey yapın. Peki kirasını hani yarın ödeyemeyecek, evden çıkartmaya çalışan bu problemli, borçların yığıldığı insanlar valizlerine ne koysunlar?
tamam, bu, bu şu an hemen bir görü yapalım. Hemen bir görü yapalım.
Aynen.
Yani canlı canlı. Şimdi bu önümüzdeki ay kirasını ödemekten korkan insan ya da o asgari ücretli insanlar ya da fakir durumu olan insanlar bir pes etsinler bakalım.
Evet.
Kirayı ödemesinler. O çadırda kalmayı, sokakta kalmayı göze alsınlar diyorum. Yani siz evet her şeyle beraber ev sahibi gelsin onu sokağa atsın.
Çocuklarıyla, bebekleriyle, hastasıyla. Tamam.
Bir pes etsin bakalım. Yani gidip o on bin liraya çalışıp on binde kira ödemeden bir bıraksın kendini. Desin ki ödemiyorum, vazgeçsin. Bir denesin bunu bu ay. Önümüzdeki ay o on, on bini nasıl yirmi bin olur görsün. Ben de böyle söylüyorum. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ha tamam. Bu bir iddia aynen.
Sen o on bin kirayı tutup on bini kazanmak istedikçe on bine kalıyorsun. Anladın mı? Yani sistem diyor ki Serkan sadece kirasını ödemek peşinde. Ben kiramı ödeyeyim de ev sahibi benim kapıma gelmesin de ne olursa olsun. Yani böyle ben de böyle yaşadım yıllarca.
Evet evet. Sadece odakta o var.
De, desem ki ya ben niye böyle yapıyorum? Hani hedefini vazgeçtiğin zaman hedefin sana daha güzel bir hedef geliyor. Çünkü sen sadece odaklanmışsın kira ödemeye. Ödemeyin.
Herkes sıkıntıda Türkiye'de şu an. Bir vazgeçin bakalım ne oluyor?
E tamam, o zaman şöyle bir şey anlatırım, sen gene söyle. Kiran, borcun varsa ve durumun bunu ödeyecek durumun yoksa ve böyle karman çorman işte oradan işi kovalayayım buradan. Bir bırak, kiracı ev sahibi seni evden çıkartacak e, kıvama gelsen hatta çıkarsın, bunu göze al. Hastaysan böyle para yetiştiremiyorsan ilaçlara bilmem ne falan filan onu da bırak. Hastalık ne veriyorsa sana onu kabul et. Hani öldürüyorsa da öldürecek ya da bir anda başka bir şeyler açılacak işte hani sistem. Yani bu e, durumu kurtarma ve başarıya ulaşma hırsından vazgeçip bir teslim olun. Yani gele, başınıza gelen bu zorluk, bu sıkıntıyla bir kabul edip evet çaresiz kaldım nokta durumuna geçin. Bakalım sistem sizin için nasıl kapılar açacak ya da sizi unutacak, yıkıma mı yollayacak? Böyle bir deneme yanılma zor bir şey tabii. Hayatta bunu herkes böyle simit alır gibi bir şey, kurabiye yer gibi deneme yanılma yapamaz ama madem bir cevap arıyorsunuz, bu da bir cevap olarak karşınızda dursun.
Çünkü biz denedik yani biz her şeyden vazgeçince e, hayatta başarılı olmaya başladık.
Öyle.
E, normalde o böyle bir krediler için, kiralar için, şeyler için koşturduk ama on yedi yılda hiçbir başarımız olmadı. Ama bırakınca e, akış başlamaya, yani denediğimiz için de bunu söylüyoruz. Yani bu bu çırpınma olmaz.
Tabii tabii, aynen.
Mesela annesi rahatsız, babası rahatsız diye, çocuğu rahatsız diye çok çırpınan aileler var, insanlar. Bir bırakın, benim babam da şu an mesela mide kanaması geçirmiş. Şu an yoğun bakımda. Ama ben burada video çekebilirim çünkü yapacak bir şey yok. Yani biraz teslim olunca e, sistem değişiyor arkadaşlar. Yani bir tavsiye istiyorsanız teslim olun diyorum ben de.
Evet tamam, bir vazgeçin, o kabul edin. Önce bir sindirin mesajı var burada. Ondan sonra yardım ilahiden uzanıyor.
Biraz gevşeyin ve Allah'a güvenin diyorum, bu kadar.
Kendinize iyi bakın efendim. Sohbete üçüncü kişiler olarak katıldığınız için teşekkür ederiz. Ee, sizde olmaktan büyük keyif alıyoruz. İyi ki varsınız. Abone olanlara da teşekkür ederiz. Gerçekten çoğalıyoruz ve büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın efendim.
Hayırlı günler.